Muazzam bir güzellik. İleride tamamen bakir bir orman. Oradan her şey çıkabilir. Aslan, kaplan, puma, timsah. Timsah.
Olmaz abi.
Timsahı alalım. Timsah yok. Timsah çıkmazmış. Timsah yok ama tamamen bakir bir bölge. Çok güzel ve çok muazzam bir yer. Umarım inşallah herkesin bir şekilde denk gelebileceği bir yer olur. Görsel olarak çok güzel ve huzur verici bir yer. Buranın yerli bir nüfusu mevcut. Ne kadar nüfusu? bin beş yüz, bin beş yüz kişilik
bin beş yüz elli civarı da bin beş yüz düz hesap vurursak e, bin beş yüz diyebiliriz.
bin beş yüz kişilik bir yerli nüfusu mevcut. İşte butik oteller, ufak tefek e, pansiyonlardan mevcut olan kısıtlı bir bölge. Kendi halkı var. Çok insanın gelmediği, pazar günleri insanların gelip burada aileleri tatil yaptığı güzel bir yer. Şöyle bir üç yüz altmış arkamızdan dön. Barış, senin söyleyeceğin bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim.
<laughs>
Ben Çanakkale'ye selamlarımı veririm.
Tabii.
Çanakkale Biga, Karabiga. Herkese saygı ve sevgiler. Selim kardeşim, arkamızı dolaş. Ee, sevdiklerimize e, bulunduğumuz yeri göster.
Hediye mi? Hediye mi?
Herkese, e, Türk milletine, Türk milletine burayı hediye ediyorum.
Türk milletine mi? <laughs>
Görsel olarak her e, Müslümana, her Türkiye buralar nasip olmaz.
Her Müslüman ha, iyiymiş.
<laughs>
Tamam, bitti mi?
Bitti.
<laughs> Ben de buradan dostlara, arkadaşlara selamlar sunuyorum. Ömer bizim burada beraber çalıştığımız çok sağlam puma gibi kardeşimiz. Kendisi de bizimle beraber. Biz dört kafalar geldik buraya gezmeye.
Göstereyim. Dön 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 dön. Bir, bir, bir puma daha geliyor.
Bir puma daha geldi, çıktı ormandan.
<laughs>
Comment ça va monsieur?
Moi, ça va très bien, vous?
Comment allez-vous?
Moi, ça va, ça va, et vous?
Comment allez-vous?
Moi, excellent.
Malek Sila. Ma, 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 ma Müjdat.
Amcante.
Enchanté.
Amcante muhabbet.
Müjdat, Müjdat Aydın.
Ah, Jeanne.
Enchanté.
Merci.
<laughs> Nice to meet you. Bu arkadaş da buralı. Tamamen sıcakkanlılar. Çok güzel insanlar. Bir monsieur, yes, bir monsieur, bir monsieur. Yes. Adamlarda sıfır yağ.
Video.
<laughs> Yani böyle değil.
Video. Video. Okay, cool, cool, cool.
Adamlar jilet gibiler. Doğaları böyle sıcakkanlı, gerçekten de güzel insanlar.
Sim sim, sim sim.
Hepsine teşekkür ediyorum. Bizi burada iyi ağırladılar. Burada sevgiler, saygılar.
Herkese hayırlı akşamlar. Saygılar.